Yasemin Liva nereye geldin?
Ee, piknik.
Pikniğe geldin. Küçük bir dere mi var burada?
Evet.
Hadi derede yürü bakalım biraz.
Gel.
Şöyle gel bakayım şuraya doğru.
Gelelim.
Gel bakalım.
Kendim gelemiyorum da düşüp yaramıyorum diye.
Düşüp yaralanırsın diye Batu dayın mı gezdiriyor seni? Yasemin Liva şu kelebekleri gördün mü? Rengarenk uçuyorlar. Taşı atma, tamam mı? Yavaşça bırak suya. Gel bakalım.
Taşla oyun oynayacağım.
Oyna bakalım. Gel bak Batu dayınla şu derenin içinden şuradan yürüyün. Şu tarafa geçelim bir de bakalım orada neler var.
Gördün mü?
Hadi gelin bakalım.
Evet. Sen şu taraftan git.
Kucağına alır mısın Batu?
Suya, suya bas suya.
Yok hayır, yürü yürü gel.
Gel.
Bu taşlar beni şimdi acıtıyor.
Çıldırtıyor mu?
Bakarak bas.
Gel gel.
Yere bakarak bas.
Bak şurada daha güzel taşlar var. Orada bir şey olmaz.
Ay Yasemin Liva çok güzel bir deredesin.
Bir tane kucağına alsana. Paçalı mısın bana?
Tamam, kucağına alsın dayın, şu tarafa geçirsin seni hadi.
Hadi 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 hadi.
Kaçaran zaten çıktı. Niye biliyor musun? Çünkü kucağa almayacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Hoppa. Hop, şimdi seni dereye bırakıyorum balık gibi.
Yasemin Liva çok tatlısın.
Gel boyun mu?
Yasemin Liva ve dayısı sularda geziyorlar. Şu kelebeklere bakın ya, ne güzel uçuyor kelebekler. Hadi gelin bak şurada.
Aa, siyah kulübe.
Yasemin Livacığım şurada az su var. Oraya doğru yürüyün hadi.
Gel bu tarafa, ben sen bas. Elini oraya sen
Yosunlar. Bak burada yosunlar var anne.
Yosunlarda mı var? Dikkat et ayağın kaymasın yosunlardan.
Yosunlar basabilirsin bu dedi. Yosunlar basabiliyorum.
Harika.
gel.
Mutlu musun burada olmaktan? Taş mı atacaksın? <laughs> Hadi at bakalım. Dayına doğru atma ama. Küçük küçük taşlar atarsan daha güzel olur.
Anne yok. Biu.
Yoppiu.
Elimi yıkayacağım.
Küçük küçük taşlar at da bak ne güzel zıplarlar suyun içinde. Hop diye at. Bak ne güzel zıplıyorlar, gördün mü? Cıp diyorlar. Bak.
Tutmayı kucağına alır mısın? Elimi yıkar.
Ay yavaş.
Ay.
Gel şu tarafa gidelim de orada ellerini yıka.
Hadi orada yıka ellerini istiyorsan.
Taş atacağım.
Eğleniyor musun Yasemin Liva? Ne diyorsun arkadaşlarına?
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Onlar da gelsin mi buraya?
Evet. Şimdi çok eğlenceli taşlar var.
Çok eğlenceli mi? Güle güle arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.